Bugün Denize Sıfır İstanbul'un göbeğinde lezzet keşfindeyiz. Evet, yine düştük yollara. Bu sefer şehirler arası bir yerde göremiyorsunuz bizi. Aslında kendi yaşadığımız Mutkan'ın bir tık uzağında. 50-55 dakika mı dedim dönüşüne?
Dönüş şu an 55 dakika veriyor. Bir an önce yemekleri yiyip İstanbul trafiğine kalmamamız lazım.
Evet, Florya'dayız. Aslında gençliğimin bir döneminde geçtiği yerler. Ama normalde bu dönemde buralarda bizim dönemimizde yani iyi bir şey yemek için hep biz yol kat ederdik Florya'da oturanlar. Şimdiki döneme baktığımızda gerçekten Sarı Restoran, Florya, Yeşilköy, Ataköy bu alana çok güzel, çok iyi yemek kazandırmış. Bu sefer de yıllardan sonra iyi yemek yemek için, farklı bir şey denemek için gerçekten biz yol kat edip geldik.
Senin,
Atılay her ne kadar Yandex'le kafayı bozsa da bence mutlu ayrılacak.
ay senin bir lafın vardı, onu söylesene.
Evet.
Neydi? Yemek ayağa gel neydi?
Yemek seyahat etmez, yemeğe seyahat edilir.
Yemeğe seyahat edilir.
Evde de mutfakta yazan bir yazı.
Ülkünün şeyi,
Ama bir yerde okumuşumdur. Ülkenin yazısı da demeyelim.
mottosu. Mottosu mu deniyor ona? Bir şey deniyor.
Öyle şimdi de ikimiz de kendine göre bir şeyler seçeceğiz. Ve keyifle sohbet edeceğiz. Umarım sizin de yolunuzu düşüreceğimiz, size de ilham olabilecek, size de buralara gelip iyi tecrübe, bizim gibi mutlu ayrılabileceğiniz bir yer tavsiye daha etmiş oluruz diye düşünüyorum. Yani işin güzel yanı da gerçekten hani Florya deyince, Yeşilköy deyince insanın aklına daha böyle hani hep kafeler, hatta bir tık öteye gideyim nargile kafeler, dondurmacılar, kebapçılar, bir de eskinin et lokantaları gelirdi. Bu onların çok daha farklısı ama aynı zamanda hem çocuklarla gelebileceğin hem kahvaltının olduğu harika bir yer.
Evet.
Evet, seninkisinden deneyeceğim kesinleşti.
Ha, bayılırım. Olaylar.
Evet, fettuccine alfredo normalde bu. Parmesan tekerinizi biliyorsunuz, İtalya'dan geldi.
Evet.
Yaklaşık 35 kilodur.
Bak, Fettuccine Alfredo deyince Roma'da yediğimiz aklıma geldi.
Ha, oradaki çıkış.
Ben Roma'da bir Fettuccine Alfredo yedim.
Ama şöyle restoran zaten
Dünyanın en pahalı Fettuccine Alfredo'su.
ama şey dünyaya o restorandan yayılmış.
Evet, oradan yayılmış.
Zeynep'in kulakları çınlasın.
Roma'da gidip orayı buldum.
O bizi yönlendirmişti. Ama bak hala unutamadığım bir makarna.
Fettuccine Alfredo. O yüzden hep onu yiyorum.
Ben de şaka bir yana gerçekten yani çok az restoranda steak tartar görünüyor aslında, yani baktığımda İstanbul'da. Bir patates kızartması, bir club sandviç, bir steak tartarı hangi otelde, hangi restoranda, hangi öğünde olursa olsun gördüğüm anda denediğim üç şeyden ikisidir.
Su alayım ben. Ben su.
Çünkü 55 dakika veriyor biliyorsun.
55 dakika. Ama olsun. Bu yemeği görünce 55 dakikaya değer.
Bak böyle böyle başlıyor. Sonrasında ne olacak canım, buradan da bir yere gidelim.
Oo.
Bu yemek çok oldu.
Afiyet yiyiniz efendim.
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık şefim.
Teşekkürler.
Evet, sarı restoran steak tartarımız efendim.
Evet, steak tartar bu şekilde.
Kuşkonmaz yatağındadır. Bıldırcın yumurtaları servis edilir. Özel bir sosumuz var efendim.
Yine farklı bir dokunuşla yiyeceğimiz steak tartar daha heyecanlıyım.
Evet. Ve karpuz kapalı çiçeğiyle beraber afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Bir de ne? Patates mi söylemişler?
Yıkılıyor.
Kaşık patates kızartması efendim. Ev yapımı özel mayonez sosuyla beraber ve ev yapımı özel ketçapla beraber afiyet olsun.
Acı sosumuz var mı şefim?
Teşekkürler.
Yoksa bu acı mı?
Var efendim. Acı sosumuz yok burada.
Tamam.
İsterseniz getirebilirim.
Sevinirim.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Böyle yerken de çekeceğiz mi ya?
Abi şimdi tadıp bir tadalım falan diyeyim.
Bir iki.
Bir tat yapıp onları bir yorum yaparız.
Ama şey diyeceğim, çok minnoş.
Yorumlar filan gelecek abi.
Ben ne olursa olsun eski alışkanlıklarımdan vazgeçmeyip bunu fotoğraf olarak da alırım her zaman.
Ben mesela hiç yemeğe direkt başlayamıyorum gelince, biliyor musun?
Neden?
Sen hemen bir dakika dur fotoğrafını çekeceğim diyorsun ya.
Ya ama <laughs> bir dakika bekliyorsun demek ki.
Çektim mi yiyorum makarnayı.
Afiyet olsun.
<laughs> Bak eskiden
Patates. Normalde aslında steak tartarın yanında da böyle kibrit patates gibi çok fazla şekilde sunumlarını görüyorduk ama buradaki şu sunumda gerçekten şık ve değmiş diyorum. Patatesi yine yanında söyleyebilirsiniz. Ama her zaman steak tartar patates kızartması ikilisi.
ben hiç yemiyorum şu an.
Yani denemelisin. Denemeyeceksin.
Bu çiğ mi?
Dene diyor.
Ha. Bugün deneyemeyeceğim.
Sushi'yi denedin.
Şu denedim, hiç sevmedim.
Bıldırcın yumurtası ikram edeyim sana. <laughs>
Evet.
Peki zorla mı geliyorsun böyle tek tek denemeye yoksa mutlu musun?
Hayır canım. Çok mutluyum.
Diye aslında sizin bilmediğiniz bir şeyi sordum. Gerçekten en büyük şansım Atılay'ın benden çok hevesli olması. Ama şöyle de bir rahatlığı var. Ne de olsa ülke buluyor. Şimdi nereye gideceğiz acaba?
Öyle bir derdim yok.
Gerçekten güzel, başarılı ve şık bir sunum olmuş. Senin makarnandan da şöyle.
Evet,
İştahın yok gibi Atılay.
Evet, özel bir jalapeno sos getirdik efendim.
Teşekkür ediyorum. Zahmet oldu. Oo,
Oo.
Bir de sriracha sos.
acı mı dediniz?
Aa, acı işte.
Bunlar güzel olaylar.
Seversin.
Evet, şeften acı sos istedim. Beni kırmamış sağ olsun. Gerçekten acı severlere, acı seven insanları buraya davet ediyorum. Jalapeno'nun sos hali. Bence olağanüstü iyi. Yakışmayacağı da hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Şefe teşekkür ediyorum. Makarna Abdullah'ın seçimiydi. Kremalı, mantarlı, parmesan tekerleğinde şefin masaya kadar getirip güzel yorumlayıp sunup servis ettiği o görüntüsüyle lezzete de, yani onu anlatamıyorum, kokusu, lezzeti gerçekten denemeye değer. Steak tartar'da dediğim gibi hani sunumu her yediğim yerden çok daha farklıydı. Ama lezzeti de en az beğendiğim her yerden çok çok daha iyiydi diyebilirim. Ve mutluyuz. Özellikle şöyle bir ortamda, böyle bir keyifte İstanbul'un içinde olup yine bizim o klasik slogan birköyünbirkoyunda havasına en yakın yerlerde ama bir o kadar da şık ve lezzetli bir yemek yedik. Mutluyuz. Yeni bölümde görüşmek üzere.